Kalu bela ne demektir?
Kur'an-ı Kerim'deki şekliyle söyleyeyim sana. Biz insanı yarattık. Ardından ona ruhumdan üfledim. Yani ben sana ruhumdan üfledim diyor. Dolayısıyla o hu sıfatı sende mevcut. Önce onu bir idrak etmen gerekiyor. Ardından da Kur'an-ı Kerim'deki o yirmi sekiz Resul, Nebi hepsi sana seni anlatır. Sendeki hu'yu anlatır. Ve özünü bulman için geçeceğin süreçleri anlatır. Dolayısıyla kişinin orada yapması gereken sadece oturup tefekkür etmek. Yani kalbini açmak. Sen Kur'an-ı Kerim'e kalbini açarsan Kur'an da sana kalbini açar ve yaşayan Kur'an olursun. Kur'an-ı Kerim'deki Fetih Suresindeki İnna fetehna leke fethen mubina, biz sana kutlu bir fetih müjdeledik dediği fetih budur. Bedenin fethidir. İnsana düşen Abdullah iken geldiği dünyadan Abduhu olarak gitmektir. Yani Allah'a kul iken hu'ya kul olmak. Yani bedenindeki hu'ya.